Yetip atacağım bunları.
Ya bitsin direkt ya. Trolleme artık.
Ultim var. Ben direkt ultiliyorum B tarafını. Girelim.
Dur dur ultileme.
Beni vurma vurma.
Hızlı ol.
Vuracağım kanka.
Jet'i vurmayın, diğerlerini vurun. Jet'i vurma tamam. Jet'i vurma.
Tamam.
Duman indi.
Odin aldım.
Şerefsiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Senin güvendiğin adamlara bak ya.
Spike ortada düştü.
Arkanda.
Öl.
Tara onların hepsini sola.
Bir de diyor ki vurma.
Bir düşman kaldı.
Helal sola. Aç ultini.
Hayır.
Sis bombalarım düşmanın görüşünü kapatacak.
Teçhizat lazım.
Sonra da biz bastıracağız.
Beş mid gidelim yine gelin.
Ya saçmalamayın. Bitirelim de bitsin artık ya.
Teçhizat lazım.
Kandıracağım, ulti atacağım ben bunları, haberiniz olsun. Belki öldürürler.
Şuraya doğru at bence.
Orada.
Ya da biraz şöyle arkaya doğru at.
Orada.
Sova gel buraya.
Öne kaçsınlar vurursunuz.
Sova gel buraya. Sova buraya gel buraya. Gel çık buraya.
Aynen öyle.
Şuraya nişan al, zıplayarak at.
Burası.
Tamam. Aha be. Sage 39 yedi.
Sessiz.
Hadi aldınız. Evet midde hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi Reyna alırsın.
Nerede dursam acaba?
City'ye git City'ye.
Yok ya.
Gözlerini kapatalım.
Helal.
Bu ne oğlum? Ele aldım kanka.
Ne görecekler ki?
Gizli gizli. Git bıçak bıçak bıçak.
Tek tabanca.
Helal.
Bay bay.
Ben birinciyim.
Saldıranlar kazandı.